Evimin içine bakın. Evimi hale koymuşlar. Evime hırsız girmiş. Şu hale bakın ya. Şu hale bakın, evime neler yapmışlar.
Odaları görme, odayı görme.
Neler yapmışlar gelsene şöyle ya. Neler yapmışlar.
Yok artık.
Bugün sizlerle birlikte
Roblox asansör oyunu
Sırasıyla gideceğiz. Çok komik şeyler.
Yemin et.
Çok komik şeyler.
Sevenler.
Tamam arkadaşlar, şimdi şu asansöre binelim bakalım. Sırasıyla gideceğiz. Ben de
Karakteri
Ya bir dakika, bu ne?
Ya.
Neyse, sıra Arya'da.
Yanar, yanar, yanar. APK.
Arya galiba sen de o
Never going to give you up.
Ben
aldı.
Go away.
Çıkmasak daha iyi olabilirdi aslında.
Hacker.
Ne ya? Keşke World'deki asansör
Hani ben
Go away.
ama çok farklı.
Get off my lawn.
Böyle mal gibi yürüyoruz. Bu ne lan?
Never going to give you up.
Osuruk o.
Go away.
Lan tipine
Come back here. Let's be friends.
Hey, give me the hot dog.
Aa, yanardağ.
Give me the hot dog.
Silly.
Hey, give me the hot dog. Give me the hot dog.
Kırılmıyor bir
Bir dakika, bir dakika ya.
Give me the hot dog. Give me the hot dog.
Aa, bir de böyle <laughs> film şeyi gibi böyle öldürme.
Go away.
Adamı patlattı. Patlattı.
Silly.
Lan
Never going to let you down.
Ya biz de biliyoruz.
Hey, give me the hot dog.
Bak lan adamın her yeri. Aa, bak şunu al, şunu al, şunu al.
Hey, give me the hot dog.
Aferin sana.
Never going to let you down. Follow me to my place.
Give me the hot dog.
Get off my lawn.
Zeynep'te Zeynep.
Zeynep.
All your base belong to me.
Give me the hot dog. Hey,
Sıramı alıyor.
Never going to give you up. All your base belong to me. I'm the owner.
Selam veriyor. Selamun aleyküm abi.
Never going to let you down.
Hey, give me the hot dog.
Lan açın. Açın.
Go away.
Çıkacak. Tahminimiz.
Hey, give me the hot dog.
Get off my lawn. Let's be
Give me the hot dog.
Evet. Hani her yere bütün eşyaları döküldü. Bakar mısınız?
Get off my lawn.
En baştan başlayabilir miyim? Abi Zeynep'e çok değişik bir şey geldi ama neyse.
All your base belong to me.
Ya ama nasıl çıkacağım?
Lan.
Never going to give you up.
Ya ödüm veriyor.
Sıra bende.
Lan ben hiçbir şey yapmadım ki, eşek misin?
Come back here.
Eşeksin.
Arya en son parkur
I'm the owner.
Bizim duruşumuz
Get off my lawn.
Give me the hot dog.
Get off my lawn.
Yani.
Eşek açıl.
Go away.
Herkes
Give me the hot dog.
Ben bu sefer burada duracağım.
Get off my lawn.
Çünkü her zaman benim kafama her zaman bir şeyler düşüyor.
Framed.
Give me the hot dog.
Friends.
Asansör bozuldu arkadaşlar.
Go away.
Give me the hot dog.
Ya bana en kötüsü geldi.
Go away.
Çek asansör.
Ondan sonra sıra bende.
Silah verin bir
Give me the hot dog.
I
şey.
Asansör.
promise I won't hurt you.
Ben herkese.
Sen ver, sıra bende.
Never going to let you
Give me
Ver sıra
down.
the hot dog.
bende.
Eşek.
Hacker.
Hadi ya. Herkesin iki hakkı olsun bence bana sorarsanız.
Come back here.
Tabii.
I'm the pwnir.
Bana da tam bozulacak gibi vurdu.
Give me the hot dog.
Never going to give you up.
Evet, şu anda Emir oynuyor. Emir pardon.
Hacker.
<laughs>
Hey, give me the hot dog.
Ya senin göbek adın Emre olduğu için Emre diyor Zeynep bana arkadaşlar.
Follow me to my place. Silly.
Emre. Bu arada merdivenlerde de Emre
Hey, give me the hot dog.
Framed.
yazıyordu. Acaba sen mi yaptın?
Ya git ya.
I promise I won't hurt you.
Give me the hot dog.
Daha çok hiçbir şey geldi.
Ananı o ne lan?
Her yer kapkaranlık
Lan! Bir
Get off my
arkadaşlar.
kere bizi görseler altına sıçarlar.
lawn. Never going to let you down.
Böyle hani korkunç yüzünüz.
All your base are belong to me.
Bir de elimde parlak bir şey olsa.
Give me the hot dog.
Go away.
Parlak bir şey giyseydin.
Hacker.
Hadi ya.
Give me the hot dog.
Never going to give you up.
Kapandı asansör.
Go away.
Niye? Niye? Niye?
Hey, give me the hot.
All your base are belong to me.
Ya 24 tane.
Aa kanka pembe saçlı tam sana göre.
Never going to let you down.
Hey, give me the
Never going to let you
Bir dakika.
hot dog.
down.
Ya bu ne ya?
I'm the pwnir.
Tipe bak gerizekalı.
Give me the hot dog.
Silly.
Ya kanka sen bana bu pembe saç niye bana mı veriyorsun gerçekten?
Stop acting me rude.
Hayır.
Let's be
Pembe saç
Give me the hot dog.
friends.
Hayır şu.
bunu mu diyorsun?
Stop acting me rude.
Lan hayır. Şunu mu? Lan!
I promise I won't hurt you.
Gerizekalı! Ya yine bir bok çıkmadı ama
Eşek.
Stop acting me
neyse.
O 200 Roblox
rude.
Ben şuraya
veriyor. Kaç Robux'um var?
Never going to give you up.
Gerizekalı. 2 Robux'um var.
Ya da gerizekalı.
Let's be friends.
Kime?
Evet. Eşek.
I promise I won't hurt you.
Dur ben sana Burada arkadaşlar neyle girdiğimizi sorarsanız VPN'le giriyoruz.
Never going to let you down.
Ya oğlum ya.
VPN.
Ben gidemiyorum abi, ben gidemiyorum.
Go away.
Oğlum VPN yüklesene gerizekalı.
Hacker.
Kanka ben 10 tane VPN var
All your base are belong to me.
Arkadaşlar bir şey çıktı şimdi sıra Arya'da.
Come back here.
Oo eşek gibi üstüne atlıyorsun.
Go away. Let's be friends. Never going to give you up.
Ya nasıl bir yere koymuş?
Silly.
Oh man,
No.
Framed.
Ya ben bu şunu var ya, götüme sokarım.
Framed.
Give me the hot dog.
Never going to give you up. Get off my lawn.
Gel lan.
Hacker.
Give me the hot dog.
Götüme gir.
Atatürk.
All your base are belong to me.
Bak bu çıktı.
Go away.
Yeter.
Just give me the hot dog.
Come back here.
Lan
All your base are belong to me.
Just give me the hot dog.
Come back here.
Silly.
Give me the hot dog!
Şimdi ben böyle zıplaya zıplaya çalışacağım.
All your base are belong to me. Follow me to my place. Stop hacking me, rude.
Ben mı?
Hey, give me the hot dog!
All your base are belong to me.
Bu var ya gerçekten.
Never going to give you up.
Give me the hot dog!
Never going to give you up.
Aa, anime.
Ben
Stop hacking me, rude.
Anime var.
Hey, give me the hot dog!
Come back here.
Bunu Emir seçmiş.
Bak anime.
Eğer bu oyun bu bittiğinde
Follow me to my place.
Give me the hot dog!
Arya'nın istediği oyunu oynayacağız.
Hacker.
Aferin.
Come back here.
Tipimize bakıyor.
Never going to give you up.
Aa bak lan dürüm çıktı dürüm.
Friend.
Bak böyle parlayan dürümleri
It's raining
I'm the plumber.
alacaksın.
taco.
Parlayan diyorum.
<laughs> Parlayan dürümüne tüküreyim seni.
Go away. Silly.
Sen bu nasıl bir anime ya?
Hacker.
Aa!
Arya arkadaşlar Arya.
Get off my lawn.
Abo.
Ya orada vardı ya. Ben
All your
Lan.
gördüm.
base are belong to me.
Lan parlayan dürümlerden hiçbir şey değil.
I promise I won't hurt you.
Bir dakika bir dakika.
Follow me to my...
Bir dakika Zeynep otursana ya.
Go away.
Oturmayacağım. Oturmak yok.
Hey, give me the hot
Kes
Hacker.
dog!
Gerizekalı.
Get off my lawn.
Give me the hot dog!
I promise I won't hurt you.
Bu tip sana gelsin.
All your base are belong to me.
İzi ben
Silly.
Parkur çıktı.
Come back here.
Yuppie parkur.
Stop hacking me, rude.
Parkur.
Gerizekalı atlayacaksın
All your base are belong to me.
Eşek gibi.
Go away.
Oradan değil ya atlamayacaksın. Oraya atlamayacaksın.
I'm the plumber.
Tamam eşek tamam.
Şuradan gideceksin ya.
Stop hacking me, rude. Get off my lawn.
Mal. Böyle atlıyor.
Go away.
Ya. Arkadaşlar bu parkuru kimse
Eşek.
Friend.
yapamıyor. Alın bakın buraya.
Stop hacking me, rude.
Bir ver şunu. Bir dakika öldün ya şimdi şey.
Never going.
Hayır hayır hayır. Ya ne yaptın ya? Çıkar şunu. Bekle. Reset çekeceğim.
Reset mi?
O ne lan?
Geberdi.
Hadi şimdi sıra Arya'nın istediği oyunda. <laughs> Oraya da geç. Hayır. Ya
Tung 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 sahur.
oyuna geldi. Arya yok yok daha
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Şimdi oynaya bastım.
Kolay.
Ih, seremnya. Tung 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 sahur.
Kolay.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah.
Ne lan? Abi sen beni nereye götürdün? Al şimdi hadi bakalım oyna.
Hadi bakayım sen bunu biliyorsundur umarım. Ben kaç kere bunu izledim.
Ya ben böyle daha rahat ediyorum abi.
Abi böyle oynadım. Böyle ben hiç rahat edemiyorum.
Ay ananı avradım.
O bir şey çok kötü kasıyor ama.
Lan!
Ne yapayım?
Çok skandal.
Hadi bakalım aç.
Sıçarım ağzına, sen benimle ne işin var pezevenk?
Eşek. Ya bu oyunların, çoğu böyle ya.
Hak ettiysen eyvallah.
Abi şu. Sakın ona basma gerizekalı.
Ya bak zaten geçecek ya.
Vallahi ayakları kokar şimdi. Ayakları kokar şimdi. Alma onu. Alma onu. Paranı açma bu kapıyı. Lan tıklasana eşek misin?
Lan.
Koş koş koş. Kapanıyor sonra. Yine.
Ya zor modunda kapanıyor.
Çabuk olması için uğraştım da. Ha, ben zaten çabuk bu oyun.
Aa, biz bunları birilerini de.
Oğlum kırık zaten yani. Örümcek.
Eşek.
Eşek. Geçmiş olsun.
Sana sıra. Şimdi o butona böyle basmayı unutmayacağız.
Burada
Düğme var mı? Düğme düğme.
Ya oğlum bir koyduğunuz yerlere Popsi popsi.
ya Bakın şuralar.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Yakalayacak seni bak.
Geliyor.
O kadar
Çabuk yakalamıyor. Balera kapısındaydı ya. Ananı avradını. Lan nerede bu?
Mal gelemiyor bana.
AFK nerede?
Evet arkadaşlar.
Ya borular gelmiyor mu?
Arkadaşlar Beri Perstan oyununun APK'sı.
Lan onu niye açmadın? Gerizekalı. Açtım bak. Tav geldi gerizekalı. Pörtlek.
Lan yürüsene eşek.
Balerina. Aa, balerina kapıcını uçarken verdi. Aa burayı da. Aa pardon.
Ya o unutmuyor ya.
Lan Ya kaç round istiyor farkında mısın?
Ay.
Ya öyle.
Arkadaşlar Defne de geldi aramıza.
Yam yam yam. Day day. Hep böyle. Ben de bunu kopyalayıp böyle yapıyorlar. Sadece renk değişiyor. Bir
Midesindeyiz.
Midesi mi?
Evet.
Midesi asit yapıyor lan.
Şu anda bokların içinden geçiyorum.
Ay. Bok mu? Kimi lan bu? Eşek mi? Atla.
Sen ne yapıyorsun sen bu kadar?
Dur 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 dur. Ay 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 ay.
Bak bu merdivenler kırılıyor bak.
Dikkat et, hızlı geçmen lazım. Çocuk zaten Roblox oynuyor. Daha ne yapıyor? Eskiden ya.
Tamam.
Roblox niye kapattın?
Aa,
Ha?
Koşsana merdiven var eşek. Ya. Merdiven varmış ya. Lan sıra bende mi ya? Ya bir dakika ya. Bak böyle olacak. Evet. Burada ne geliyordu? Top geliyordu. Ya istemiyor valla. Aa, tung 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 sahur geldi. Buradan top geçiyor arkadaşlar. Tung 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 sahur tutuyor. Bak burada da yavruları var. Gardiyan.
Uçarken AFK.
Evet, en sevdiğim bölüm. Burada bir tane tavuk çıkıyor.
Nasıl öyle?
Burada ballerina cappuccino.
Evet. Ana ballerina tombik
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Yorumlara yazın. Sizce ballerina daha iyi yoksa cappuccino mu? Evet arkadaşlar. Size ballerina cappuccino mu daha iyi yoksa neydi lan? Aa,
Neydi lan öyle şimdi ben böyle?
Basamadım mı? Basamadım. Eşek miyim ben? Lan ben eşek değilim. Ballerina. Lan basıyorum niye oluyor? Eşek miyim ya? Basmıştım. Nereye gitti ya? Unuttum. Ha, buraya gitti.
Aa, tırmanlı. O neydi lan öyle?
Eşek. Ne oldu, gelemiyor mu eşek? Vay eşek. Gelemem.
Bir dakika, bir dakika. Defne söyle. Sizce ballerina cappuccino mu daha iyi yoksa cappuccino assassino mu daha iyi? Yorumlara yazın.
Acaba hangisi daha iyi sizce?
Bence ballerina cappuccino. Ben daha iyiyim, ben.
Ya niye böyle zıplıyor eşek gibi?
Cappuccino assassino. Aa, o ne lan?
Ben bir kayınbabama yemek götüreyim geliyor. Ben bir kayınbabama.
Gel lan. Merhaba. Kraliyet ailesi selamlıyorum. Evet, ben selamlıyorum.
Aa ya, bu çok güzel ya.
Evet, bir daha bir Bir dakika. Ya içeceğim ben. Eşek. Vay ya, ya bak bu kameraya bir şey söyleyeyim. Arada durman
Ya 6 dakika olmuş ya.
Olsun.
Ya sen
Ben size söyledim ama şey ölüsün. Ya öp istemiyorum ya.
İşte ben. Var ya bu beni alalım diye her yere koymuşlar. Ben
Sırf almamız için her yere koymuşlar ya.
Ben buradan
O ne lan?
Burası çoğu bir de oluyor.
Bence çok kolay ama ben yanlış. Emir çok sıkılmıştı. Ay.
Ya git ya.
Gerçekten.
Sarı kısımda atlamak lazım.
Bak nasıl koyuyoruz.
Ya.
Hadi
Dur be. Ne diyorsun lan?
Yok artık. Buradan merdiven alıyoruz.
Aynen merdiven alıyoruz.
Ama zor bölümde. Merdiven. Eşya.
Ne yapıyorsun eşek? Ya o, bir dakika ya çok kötü kasıyor şey. Telefon.
Aa,
Uçuyor havada.
Telefon kasıyor.
Arkadaşlar gibi konuşuyoruz. Bakın.
Bu istemiyorum.
Adamlar hani kadınları kurtarmaya çalışıyor ya. Evet. Aynen o adamlar gibi.
Ay ben veletken 6-7 yaşındayken babaannem Hint dizileri izliyordu, tamam mı?
Benim babaannem hala izliyor.
What the heck?
Şimdi Emir buradan düşeceğini hiç emin değilim. Çünkü bu tırmanma gibi bizi götümüzü görüyorlar mı?
Ya yok artık ya.
Tek yüz ışık.
En önde olan biziz.
Aa, sen
Liri liri la la.
Liri liri la li la.
Ya bu bölüm çok zor ya ama. Beni çok zorluyor bu bölüm. Hak ettiysem eyvallah. Bakın. Bu ne lan?
Ballerina cappuccino.
Bir dakika. Arkadaşlar. Tung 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 sahur mu yoksa Emir mi? Bence tung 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 sahur diyenler like atsın.
Emir diyene abone ol.
Evet.
O zaman abone olun.
Emir Emir oluyor. Emir Emir.
Bir şey bile edemedin Ayşe.
Tung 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 tung. Git lan. Sahur sevmeyenler birliği.
Nasıl Sonic gibi kaçıyoruz ya?
E çünkü havalandırmadan.
Ne yapayım? Nasıl çıkıyor?
Hatta biraz da Zeynep'in istediği oyuna mı geçsek acaba?
Ya bir dur, bunu bitirelim.
Ayol ben
Biraz bir şey diyeceğim. Bu oyunu sen seçmedin. Biraz daha.
Ayrıca bir dakika kaldı arkadaşlar.
Nasıl yani?
Ben de söyledim. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Sonra görüşürüz.